Vergide adalet istiyoruz.
Diğer sınıf kardeşlerimiz gibi biz enerji emekçileri de başta temel tüketim maddelerine gelen zamlar olmak üzere yılın belirli aylarından başlayarak artan oranlı vergiler canımızı ve cebimizi yakıyor. Toplu sözleşmelerle bin türlü mücadeleler ile aldığımız zamları vergi dilimleri adı altında bizden geri alıyorlar. yüzde on beş, yüzde yirmi yedi vergi dilimi arasında sekiz yüz T L'den daha fazla vergi kesiliyor. Bu soygun düzenine karşı mücadeleyi birlikte büyütelim.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sözleşmelerle bin bir türlü mücadeleyle aldığımız ücret zamları vergi dilimleri adı altında bizden geri alınıyor. yüzde on beş yirmi yedi vergi dilimi arasında sekiz yüz T L'den fazla vergi kesiliyor. Bu soygun düzenine karşı mücadeleyi birlikte büyütelim. Vergide adalet istiyoruz. Artan oranlı vergi sistemine hayır diyoruz. Başta elektrik, doğalgaz ve su olmak üzere diğer temel tüketim ihtiyaçlarına gelen zamlara, hayat pahalılığına karşı alanlarda mücadeleyi büyütelim.
Vergide adalet istiyoruz.
Bugün mecliste iki bin yirmi ikinin bütçesi tartışılıyor. iki bin yirmi ikinin bütçesinde ne var diye içine baktığımızda şurada çalışan herkese zam var. Aldığı arabadan yüzde yetmiş altı daha vergi var. Trafikte ceza uygularsa yüzde yetmiş altı daha vergi var. Ve bizim ücretlerimizden daha fazla kesinti var. İşte biz de diyoruz ki hak, hukuk, adalet diyoruz. Vergide adalet diyoruz. Hayat pahalılığına hayır diyoruz. Meclisteki bütçeden pay istiyoruz. Saraya, sarayın müteahhitlerine değil, işçiye, emekçiye pay istiyoruz arkadaşlar. O yüzden de vergide adalet diyoruz. Gelirde adalet diyoruz.
Valla bizden şimdi tam net hatırlayamayacağım. Olacak iki küsür falandır.
Hı hı. Peki bu evine nasıl yansıyor, geçimine?
Diye ki eve şöyle söyleyeyim, ben her gün alışveriş yapıp dışarı çıktığımda çok şükür ben belki çok çok lüks her gün et bir şey alamasam da iki parça ücret şeyi, e, gıdayı evime getirirken benim evim kira değil, maaşım var ama tek maaş çalışıp çocuğuna bir gram eti muzu yediremeyen arkadaşlarımı, vatandaşı düşününce içim acıyor. Her akşam yemeği yerken üzülüyorum. Bunu yüksek yerde oturan, mevkide bulunan bakanlarımızdan, yetkililerimizden de düşünmelerini talep ediyorum.
Asgari ücretle çalışıyoruz. Vergi diliminden fazlasıyla kesiliyor. üç bin beş yüz lira maaş alıyoruz. Neredeyse yüz elli iki yüz liralık bir dilim artık yüzde yirminin üzerinde bir kesinti meydana geliyor.
Geçimini hafta sonları taksiye çıkarak sağlamaya çalışıyorum. İnanır mısınız? Yani buradan altıda çıkıyorum. altıdan sonra dahi yani bir ek, ek iş bulmaya çalışıyorum. Cumartesi, pazarda otuz altı saat hiç durmaksızın takside işimi devam ettiriyorum. Sadece istediğimiz iş garantisi, çok fazla bir şey istemiyoruz.